Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin bilgilerini, karelerini duymak istiyorlarsa kanalıma abone olmayı unutmasın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in gelinlikler paylaşımları Arap basını ünlü oyuncunun evlilik mesajları verdiği şeklinde yorumlandı. Haberde de Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in ailelerinin takibinde olduğunu dikkat çekti arkadaşlar. Fotoğraflar için bir evliliğin ipuçları başlığı, başlığını kullanan Arap basın çiftin sosyal medya aileleri tarafından takip edildiğini dikkat çekti. Hande Erçel'in babası Kaya Erçel'in Kerem Bürsin'i takip ettiğine vurgun yapılan haberde Kerem'in babası Pamir Bürsin'in de Hande Erçel'i takip etmeye başladığını belirtildi arkadaşlar. Hande Erçel'in gelinlikler fotoğraflarını paylaşmasından kısa bir süre önce Kerem Bürsin Eller Türkiye'de röportajında babalık konusunu gündeme getirmişti ve çocuk sahibi olmak istediğini belirtmişti. Bürsin acele etmediğini, bunun ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu bilincinde olduğunu da sözlerini eklemişti arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.